Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere klima gaz dolum makinelerinin basınç ayar düğmesini göstereceğim. Bu parçalar çok sık kırılıyor ve çoğu zaman cırt kelepçe ya da yapıştırıcı ile tamir ediliyorlar. Biz de müşterimizin talebi üzerine bu parçayı yeniden tasarladık. Yaklaşık 45-50 dakika boyunca parçanın tüm ölçülerini ve detaylarını aldık. Sonra da baskı için polikarbon ABS plastik gibi çok dayanıklı bir malzeme seçtik. Yazıcımızı ayarlayıp baskıya başladık. Baskı işlemi 1 saat 10 dakika kadar sürdü. Baskı bittiğinde eski parçalarımızı yenilemek için harekete geçtik. Ustamızdan parçaları yerinde görmek için ricada bulunduk. Kendisi de bizi kırmayıp kabul etti. Parçamızı yerine monte ettikten sonra bir test yaptık. Parçamız sorunsuz bir şekilde çalıştı. Gördüğünüz gibi cırt kelepçeli diğer parçaları da değiştirmiş olduk. Artık parça aramaya son diyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.